Gökçe uzun süre çalışmıştı. Günlerce cümleler yazmıştı. Cümleleri yazarken kelimeleri öğrenmişti. Kelimelerin anlamlarını bir bir araştırmıştı. Noktalama işaretlerini de öğrenmişti. Çok çalışmıştı. Tabii ki bu kadar çalışınca isteklerine kavuşacaktı. Onun amacı iyi bir yazar olmaktı. Bir gün okula bir yazar gelmişti. Gökçe de yazara soru sormuştu. Gökçe iyi bir yazarın ne yapması gerektiğini sormuştu. Yazar da ona cevap vermiş ve şöyle demişti. İyi bir yazar olmak için önce Türkçeyi çok iyi öğrenmelisin. Sonra da çok okumalısın. Tabii ki kelimeler ve cümleler ile de alıştırma yapmalısın. Gökçe o gün çok şaşırmıştı. Peki ama kelimeler ve cümleler ile nasıl alıştırma yapacaktı? Bir süre düşününce kendine özgü bir yöntem buldu. Küçük defter sayfalarına kelimeler yazdı. Sonra da rastgele kelimeleri seçti. Bu kelimeler ile de cümle oluşturmaya çalıştı. Uzun süre çalışınca da başarılı oldu. Artık kitabına başlamak istiyordu. Bir kitap yazarken en zor kısım ilk cümleyi yazmaktı. Zaten Gökçe de bu sırada çok zorlandı. Tabii ki vazgeçmedi. Günlerce uğraştı. Sonra da ilk cümleyi yazdı. Çok geçmeden kitabını da bitirdi. Artık o da bir yazardı.